Ulan bu ne kadar büyüktür.
Baba ne yapıyorsun?
Ulan bu nedir?
Baba bit kulaklığım benim o ya. Bin lira para verdim ben ona.
Kaç para verdin?
Bin lira.
Ha tamam. Allah senin belanı versin şerefsiz. Bin lira vermiş. Bir de utanmadan söylüyor. Allah senin belanı. Kalk siktiri git bu rendeyi eniştenlere ver gel. Hele şu hareketlere bak. Sabahın sekizinde işe gideceğim ben. Kalk. Siktiri git.
Hayatım ne uçağı? Bak yavaş yavaş içe içe yatla gideriz hayatım. Kıyıdan kıyıdan. Seve seve böyle.
Kalk, kalk siktiri git bu ara kabloyu eniştenlere ver gel. Kalk. Ayağa kalk. Allah belanı.
Aşkım ya, bana tek taş alsana.
Sana var ya buradan bir vurarım var ya.
Çok güzelsin ya. Seni şampanya dolu bir küvette hayal ediyorum. Çıkarsana üzerindekini. Hadi.
Kalk siktiri git bunu kömürlüğe kalk kömür doldur. Sobayı yakacağım ev buz gibi oldu. Hele kalk hele bu nedir? Senin Puh Allah. Ulan Türk düşeceğim düşeceğim. Allah'ım ben.
Baba para versene, PlayStation oynayacağım.
Ne oynayacağım?
PlayStation.
Basaçtaysın nedir? Kalk siktiri git Çetin eniştene yardım et. Depoda adam yalnız. Allah seni alsın. Basaçtaysın oynayacak. Allah. Sana, bana bak bana bak sen benim kontrolleri sen mi yedin?
Ne alaka ya?
Ne alaka ya? Sen benim, bir de yemek yiyorsan benim bokumu ye bokumu. Allah senin belanı versin bu kontrollerin hepsini sen yedin. Seni var seni doğuracağım o peçeteye.
Baba kız arkadaşıma hediye alacağım da ne alayım?
Ne alacaksın?
Hediye.
Sen gözüne don al kalk siktir git benim seccadeyi getir. Sana var ya burada bir tane vurarım var ya. Allah senin belanı versin. Hayvan herif. Benim...
Çok güzelsin ya. Seni şampanya dolu bir küvette hayal ediyorum. Çıkarsana üzerindekini. Hadi.
Kalk siktir git bunu kömürlüğe kalk kömür doldur. Sobayı yakacağım ev buz gibi oldu. Hele kalk hele bu nedir? Senin... Puh Allah. Sana, bana bak bana bak sen benim kontrolleri sen mi yedin?
Ne alaka ya?
Ne alaka ya? Sen benim, bir de yemek yiyorsan benim bokumu ye bokumu. Allah senin belanı versin bu kontrollerin hepsini sen yedin. Seni var seni doğuracağım o peçeteye. Sen ne yapıyorsun?
Baba selfie çekiyorum.
Seyfi kim? Kalk siktir git bu leğeni eniştene bir gel.
Baba! Baba!
Senin Allah belanı versin. Gece yatmaz sabah kalkmaz. Senin... Hele kalk keşkeğin altını yak kalk.
Ya baba bir kere de McDonald's'tan yiyelim ya.
Nereden yiyeceksin?
McDonald's baba.
Ne bekliyorsun lan meçkanız nedir? Kalk siktir git yemeğin altını yak senin Allah belanı versin. Dünyayı yedin zaten meçkanız kaldı bir. Dünyayı yedin. Allah seni...
Arkadaşlar hepinize iyi geceler. Biz babamla televizyon keyfi.
Oo, aslan geyiği nasıl yedi ya Allah?
Bu nedir?
Snapchat baba.
Lan Snapchat nedir?
Arkadaşlar babam fazla bilmez.
Kalk siktir git ödevini yap, beni millete reklam etme, Allah senin belanı versin, burada bir tane vuracağım sana.
Oh my god.
Lan kalk şu psikoloji öğret bana, kalk kalk ayağa kalk. Ulan tutma tut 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 tut. Ulan Allah senin belanı versin. Ulan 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 ulan. Kız Hatice ince çal. Bu yedi yüz elli milyon fatura nedir gelmiş bize?
Ya babiş bir saniye counter kasıyorum ya.
Kalk siktir git Çetin eniştenden kurtul lan. Allah senin belanı versin, tuvaleti yıkayacağım. Kantar kasıyormuş. Olmazsa yüz kilo. Allah senin ben şu faturaya...
Yalnızlık bir kadeh gibidir. Bazen içersin içersin bitmez.
Kalk siktir git bu ara kabloyu eniştene ver gel, Allah senin belanı versin şerefsiz. Allah seni alsın. Seni... Ulan Cevher buraya gel hele. Bu nedir lan? Bu ne?
Efendim babiş.
Bu nedir?
Noel ağacı.
Ya öyle hadi. Kalk siktir git iki rekat namaz kıl, abdest al, beni deli etme, Allah senin belanı versin. Bunu da Çetin eniştene ver sobada yaksın. Allah seni alsın. Nedir sizin elinizde çekin alın. Kalk. Ya kapat kapat. Bu kırmızılar Türkiye mi? Allah Fatih Terim'e helal olsun ya.
Baba, kız arkadaşımı yemeğe götüreceğim de nereye götüreyim?
Nereye götüreceksin? Cehennemin dibine götür.
Yemeğe.
Bokumu yiyin. Allah senin belanı versin. Benim emekli maaşımla sen nereye götüreceksin? Bokumu yiyin, bokumu.
Baba ben artık ayrı eve çıkmak istiyorum. Kendi ayaklarımın üzerinde durmam lazım. Minik Cevher büyüdü artık, anlasana. Babiş.
Bak siktir git dersini çalış, beni deli etme, Allah senin belanı versin. Minik cevher büyümüş, sen daha ne kadar büyüyeceksin? Kendi ayaklarının üzerinde duracakmış. Sen o kiloyla aha durursun. Ulan Cevher hele haberleri aç haberleri.
Ya baba bir saniye Game of Thrones izliyorum.
Ne izliyorsun?
Game of Thrones.
Mutlu benim. Bak siktir git babanı hastaneye götür, Allah senin belanı versin kaldır fıtık. Gösterir geri bana tipine bak. Allah seni alsın. Ulan hele geyiğe ya.
Baba, ben yarın okula gitmek istemiyorum.
Ha? Gitme oğlum. Gitme.
Teşekkür ederim baba.
Ben gideyim. Senin yerine de ben gideyim. Allah seni belanı versin. Yedi milyarı ben boşuna veriyorum okula. Allah seni alsın. Puh, Allah sizi. Ulan tut tut.
Baba ne zaman bitecek? Kickboksa gideceğim daha.
Nereye gideceksin?
Kickbox.
Kompost nedir? Siktir git Çetin eniştenden matkap al. Allah senin belanı versin Cüneyt. Puh, Allah sizi alsın önümden. Kapat gidelim. Kapat. Ulan Cüneyt beyaz futbolu aç hele, beyaz T V aç başlayacağım.
Baba dizim başlayacak ama ya.
Sen ödevlerini yaptın mı?
Yaptım.
Kalk bir daha yap. Allah senin belanı versin şerefsiz. Dizisi başlayacakmış. Allah seni kahretmesin ya. Ulan tut tut.
Baba arabayı versene, caddeye gideceğim.
Nereye gideceksin?
Cadde.
Cote. Siktir git çok açma yıkanacağım. Allah seni belanı cote. Puh, Allah seni alsın şerefsiz. Allah seni alsın.
Sen neredesin?
Arkadaşlardım.
Saat kaç?
Beş buçuk.
Gel. Bak oğlum. Ben bak siktir git kömürlükte yat. Şerefsiz, Allah senin belanı versin. Ulan tut düşeceğim düşeceğim. Allah'ım canım.
Baba para versene, PlayStation oynayacağım.
Ne oynayacağım?
PlayStation.
Beseşteysin nedir? Kalk siktir git Çetin eniştene yardım et. Depoda adam yalnız. Allah seni alsın. Beseşteysin oynayacak. Allah...
Alo.
Ha?
Kızım neredesin? Sabahtan beri seni bekliyorum ya.
Yanlış numara yanlış.
Kızım bana oyun yapma ya.
Ulan yanlış numara. Ulan ben bu numarayı nasıl değiştireceğim? Ulan Cüneyt bana bak.
Baba bir saniye, kız arkadaşımla konuşuyorum ya.
Siktir git, Allah sana belanı versin, bir şey diyorum şerefsiz. Şu numarayı kaydet, Çetin eniştenin yeni numarası. Şerefsizler. Ulan gönüllüler kazandı ya.
Baba hafta sonu Mertler'de kalacağım. yüz lira ateşlesene ya.
Kaç lira?
yüz lira.
Yüz lira az değil mi oğlum?
Yo.
Siktir git, senin yüzüne sıçarım ha şerefsiz. Allah senin belanı, bir de benimle dalga geçiyor. Allah seni alsın. Ulan helal olsun Arda Turan'a ya.
Baba, Cem'in sana selamı var.
Heh. Hangi cam lan?
Sivilcem. Bak burada.
Siktir git, Allah senin belanı versin. Şerefsiz, benimle dalga mı geçiyorsun sen? Allah senin belanı versin. Şerefsiz.
Çok ders çalıştım ya, biraz takılayım.
Sen, sen hani ödevini yapıyordun. Ha senin Allah belanı versin. Bak siktir git, ben seni okula kendi tıraş oyna diye gönderdim. Allah senin belanı.
İyi kanka, ne yaptın evdeyim.
Ulan hadi kalk seni tiyatroya götüreyim, hadi kalk.
Tiyatro ne ya? Tiyatro. Başımız entelektüel kesildi göt.
Ne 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 ne?
Baba sana demedim o.
Allah senin belanı versin şerefsiz. Şerefsiz senin altının ortasına sıçsın. Şerefsiz.
Oğlum bak bu kız taş gibi Bodrum'da bu sene. İlker'in arkadaşı bizim yazlıkta.
Siz ne yapıyorsunuz burada?
Baba vallahi Cüneyt'in telefonu.
Baba vallahi Cevher'in telefonu.
Cüneyt'in telefonu.
Şerefsiz Allah'ın belası. İtin dölü. Senin telefonun bana vur.
Baba Cevher onun.
Aferin tamam. Senin Allah belanı versin şerefsiz.